Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte zarı at, acıdan kaç oyunu oynayacağız.
Böyle birlikte
Ee, bu sürü salatalık koyduk. Tam olarak e, beş, on, on beş tane salatalık koyduk. Bu salatalığın üstüne acı pul biber, Antep'ten gelen acı pul biberi ekleyeceğiz.
dökeceğiz.
Bismillah.
Abla çok az bekle de ben yanmayayım.
Bu kadar. Çünkü küçük olduğumuz için biraz az koyacağız. Şüpheli. Bence yeter. Çünkü bana çıkarsa yandık. Elleme. Be. Giyersin ha.
Ne?
Şimdi atıyorum. Işık çok yansıyor. Işığı biraz kapatalım. Ee, heh. Zarı atıyorum. Altemur, al kendim için. İki.
İki. Gel.
İki. Bir. Yok. Bir. İki. Şimdi.
Sıra bende.
Atım. At.
Altı.
Altı. Ye sal altı tane salatalığına.
Bir.
<laughs> Ha, altı. Yine atıyorum. Beş geldi. Hmm. Bir. Üç, dört, beş. Beş tane. Oo. Altemur. Bitti. Altemur için atıyoruz. Dört. Altemur'a çıktı.
Allah.
Altemur'a çıktı arkadaşlar.
Allah.
Hayır. Bir, iki, üç, dört. Bu bunları alıyorsun.
Düştüm.
Hı. Atıyorum. Bir çıkmaz inşallah. At.
Hadi bakayım.
Şansıma tüküreyim. Evet arkadaşlar. Bana çıktı. Yiyoruz.
Sıçmak yok.
Aa! Ağzım!
Sıçmak yok. Salata bırak.
Ağzım!